Bir gün Trump ve Joe Biden kendi aralarında konuşuyorlarmış. Trump Biden'a sormuş. Eğer bir savaş çıkarsa mahvolur biteriz Biden, ne yapacağız söylesene. Biden biraz düşünmüş ve şöyle demiş. Bak Trump, iki ihtimal var. Ya savaş çıkar ya da çıkmaz. Eğer çıkmazsa sorun yok. Ama çıkarsa iki ihtimal var. Ya askerlikten muaf oluruz ya da askere alınırız. Eğer muaf olursak sorun yok ama askere alınır ve savaşa gidersek iki ihtimal var. Ya savaşı kazanırız ya da kaybederiz. Eğer kazanırsak sorun yok. Ama kaybedersek iki ihtimal var. Ya esir düşeriz ya da ölürüz. Eğer esir düşersek sorun yok ama ölürsek iki ihtimal var. Ya bizi gömerler ya da kağıt fabrikasına yollarlar. Eğer gömerlerse sorun yok. Ama kağıt fabrikasına yollarlar ve kağıda dönüşürsek iki ihtimal var. Ya gazete kağıdı oluruz ya da tuvalet kağıdı. Trump sabırsızlanmış. Anladık. Sıçarım ihtimallerine yeter be. Hadi söyle artık. Biden devam etmiş. Eğer gazete kağıdı olursak sorun yok ama tuvalet kağıdı olursak işte o zaman yandık. Abone olmayı unutma.